Merhaba sayın geekler. Bugün bir değişiklik yaptık. Ee, bir oyundan bahsedeceğiz. Fallout'tan bahsedeceğiz. Ee, Ömercan yerine ben sunuyorum bugün. Ee, Fallout'a başladık. Bugün burada Yiğitcan Erdoğan ve Ömercan Güldal'la beraberiz. Kadro değişmedi. Yerimiz değişti sadece. Ee, Fallout'u böyle bir beş altı saat falan oynadık. İlk görüşlerimizi de sizlerle paylaşmak istedik. Ee, isterseniz oyunun hikayesinden başlayalım abi. Ee, oyun biraz farklı başlıyor diğer Fallout oyunlarına göre.
Aynen.
Nasıl buldunuz?
Bir kere şu enteresan. İlk defa bir flashback ya da uyduruk bir simülasyon gibi bir şeyle değil de canlı bir şekilde geçmişi oynuyoruz.
Aynen.
O bir yenilik. Ee, işte Vault'a gitmeden önce Vault'a giren bir ailenin e, ya kocayı ya karıyı işte e, cinsiyetini karakterini seçtikten sonra ona göre oynatıyor falan.
Hı.
O bir farklı bir kere.
Aynen. Benim tek maruzatım var onunla ilgili.
Hı.
Bu tip e, oyun başlamadan, hani esas oyun başlamadan önce farklı bir settingde e, oyuncuyu ilk önce ısındırma olayları çok yapılır zaten. Last of Us mesela bunu çok iyi yapmıştı. Vakti zamanında PlayStation'da. Heavy Rain de bunu çok iyi yapmıştı. Yani işler gerçekten sıçmadan önce şey yapıyordun. Heavy Rain'e kıyaslayarak söylüyorum bunu, keşke biraz daha uzun tutulsaydı. Çünkü mesela Heavy Rain'de sen çoluk çocuğunla işte böyle dişini fırçalıyorsun, karın geliyor arkadan sarılıyor, tıraş olurken falan filan laf, laf diyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz.
Sokağa çıkıp oyun oynanıyor falan filan.
Ha aynen.
Bir de yani bu post apokaliptik olmadan önceki dünyanın halini keşke birazcık daha fazla görebilseydik aslında.
On... Aynen öyle çünkü geçti.
Evet, aslında uyduruk bir kasaba gördük geçti. Orası doğru.
Yani sadece robot konuştu iki dakika falan. Sonra bir tane şapkalı abi geldi. Siktir olup gittik ondan sonra Vault'a. Yani hemen apokalips oldu. O yüzden biraz daha şey yapılsaydı mesela ben şeyi çok yani işte oyunun spoiler değil bu ama bir noktada Sanctuary'e geri dönüyoruz.
Hı.
Ee, hani işte zaten base'imiz orası. Geri döndüğümüz zaman ben çok daha fazla duygulanabilirdim. Ama ben hiç umursamadım yani Sanctuary'e geri dönme. Çünkü zaten iki dakika geçirdiğim bir iki robotla konuşup iki koştuğum bir yer oldu. Biraz daha uzun ya bir köpek gezdirebilirdik. Bir komşuyla atışabilirdik. Anladın mı? Bir, bir iki muhabbet olabilirdi yani alakasız.
Oyunun en başında alışık olmadığımız bir demo gördük aslında. Yani ee, bayağı real time footage ve hikayesini de hiç anlatmadıkları derinlikte anlattılar bize.
Hmm.
Aynen. Detay olarak bayağı bilmediğimiz, yani bilmediğimiz değil de daha önceki oyunların açılışlarında çok belli belirsiz geçmiş anlatılırdı.
Evet.
Bunda çatır çatır Amerika'ya ne olmuş, dünyaya ne olmuş, şu savaş neden çıkmış filan falan onları gösterdiler.
Aynen öyle.
O e, ya aslında o biraz şey gibi değil mi? Fallout'u yeni bir kitleye tanıtırken şöyle bir sıfırdan alıp da toparlayıp da tanıtalım taktiği gibi.
Evet.
Ama eski oyuncular için de güzel bir göz açıcı bir demo ve işte hikaye başlangıcı oldu bence.
Aynen öyle. Bence şurada şöyle bir de var. Bence birçok Fallout oyuncusu eğer çok hardcore, derin böyle bütün wikileri karıştırıp şeyleri falan D L C'leri falan tüketmedilerse e, Apocalypse'in geçmişi ve o Fallout evreninin ne zaman çığırından çıktığı noktasında bence çok göz açıcı olmuştur yani onlar için.
Hı.
Çünkü ya ben mesela çok öyle wikisini karıştırmış D L C'lerin hepsi, hiçbirini oynamadım D L C'lerin ama Fallout bir, iki, üç, Vegas hepsi var.
Ben dumur oldum ya. Ben gerçekten kafamda bir yerde iki bin yetmiş yedi tarihi, Apokalips tarihi değil. Benim ben bin dokuz yüz kırklarda çıktı falan diye çok eminim kendi kendime.
Hı hı. Hı hı.
Aa falan filan diye sordum. Hatta yani bö-, böyle sonra karıştırınca baktım ona dair bir net bir şey yokmuş. Ben kendi öyle şey yapmışım yani. Dolayısıyla netleştirme de ilginç. Netleştirme kararı almaları. Bence bu biraz artık Bethesda'nın Fallout, e, property'si ile ilgili, Fallout fikri mülküyle ilgili sahibiyet göstermeye başladığını gö- e, kanıtlıyor. Yani eskiden çünkü ne kadar Fallout üçü yaparlarken ne kadar artık Bethesda oyunu olsa da o kadar da değildi aslında.
Hı.
Yani
Evet, üç bayağı zaten bir önceki oyunlara tribute dolu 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 doluydu falan.
Tabii tabii.
Evet.
Çünkü korktular. Çok fazla kendi kimliklerini yansıtırlarsa Fallout'un core hayranları hala şeydi ama üçle artık mühür koyduktan sonra dörtte mesela burada zaten sonradan değineceğiz ama perk sistemini bile, o efsane perk sistemini bile baştan aşağı değiştirdiklerine göre kendi damgalarını vurma cesaretini de göstermişler bu sefer seriye.
Evet.
Oynanıştan bahsettin. Yani perk sisteminden bahsettin. Oynanışta ufak tefek değişiklikler var. Ufak tefek değil aslında, bazı major değişiklikler var.
Aynen.
Bunların en büyüğü perk sistemi.
Aynen.
Ee, perk sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz diye hemen bir sorayım size hatta.
Ben başarılı buldum açıkçası. Yani şöyle başarılı buldum. Biraz ilk başta anlaması zor bir sistem. Hatta ben ilk dört level boyunca bayağı yanlış yere yatırdım.
Ay ben de aynı şey yaptım. <laughs> Sırf o yüzden baştan başlayacağım kesin.
Ya evet, çünkü ben bayağı talent tree gibi çalışıyor zannettim. Yani karizmaya on tane basmadan bir sonraki şey açılmıyor zannettim.
Hı.
Anladın mı? Alttaki şey. O yüzden saçma sapan bir on karizmam oldu. Bayağı şu an seks makinesi olarak gidiyorum wasteland'da. Ama yani meğerse şeymiş yani karizmaya on tane açarsan on karizma perk'ünden hepsini birden alabiliyorsun istediğin zaman. E, okey. Yani benim burada tek sıkıntım şu. Oyunun çok ciddi bir crafting e, şeysi var. E, nedir? Temeli var.
Hı hı.
Çok derinlikli yani. Bayağı weapon modifier'lar zaten Minecraft usulü, tam Minecraft olmasa da yani web, e, base building şeyleri. Bunları base building haricinde crafting'i ve modifying'i hem power armor hem armor hem de weapon için perklere bağlamış olmalarından dev rahatsızım. Onu bir baştan söyleyeyim. Yani e, sanırsam intelligence level intelligence'da dört olman mı gerekiyor ya da bir şeyde dört olman gerekiyor ki level bir planlar açılsın, level iki planlar açılsın, level üç rank arttırabilirsin yani.
Hı.
Çünkü öteki şekilde sadece çok basic modi- modification'lar yapabiliyorsun.
Hı.
Ya bunu keşke kendi içerisinde bir skill'e bağlasalardı. Yani onu intelligence'a... Ya çünkü ben intelligence bazlı bir oyun oynamak zorunda değilim sırf crafting yapmak için.
Çünkü yani gidip takır tukur adam öldürerek, gezerek de oynamak isteyebilirsin.
Tabii ben yani ben Mongol gibi ee, adam öldürmek için adam lazım mı diye ya gezmek istiyorum belki. Ben niye yani crafting yaptırtmıyorsun? Ya tabii bu arada şey olarak mantıklı, böyle bir adamın tutup da böyle silah kırıp şey yapması falan saçma zaten de.
Ya da yatak inşa etmesi kenara.
<laughs>
Yatak demişken de yani bir yandan oyun <laughs> küçük bir e, sanki bir Sims'miş gibi kendi evini oluşturduğun yatak vesaire ıvır zıvır dünyaları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. İşte Mine- Minecraft gibi dedi ya. Evet.
Yani e- ev ev yapıyor olma, yataklar vesaireler, bunların hepsiyle teker teker uğraşmak sizi heyecanlandırıyor mu?
Yoksa ne gerek vardı?
Hı.
Bence, bence aslında o ilginç bir şey.
Hı hı.
Yani Fallout gibi survival, hani hayatta kalma işte tema, temalı bir oyunda ve de e, uyduruk kaydırık işte oradan birazcık e, taş topladım, buradan birazcık e, metal topladım, buradan birazcık yün topladım filan falan gibi e, ne ondan ne denir ona ya?
Materyal. Ne?
İşte üf, ay aklı junk.
Scavenging diyeceğim.
Hı.
Ha yani ha, yağmacılık filan yapa yapa hayatta kalmaya çalıştığım bir dünyada gene öyle malzemeler kullanarak bir şeyler inşa etme kafası bence fena değil.
Yağmacılık.
Ama şu kadar basit bir yerden bile eleştireceğim. Onu keşke mesela onları yaptığın zaman oyunun arayüzü değişse bence. Herifin gözünden göre göre onları yapmaya çalışmak bana çok yorucu ve aman ne gerek var deyip geçiştiresim gelmeye başladı, anladın mı?
Hı hı hı. Evet, o bu arada konsolda efsane daha zor.
Öyle mi?
Yani inanılmaz. Ben ölüyordum yani. Böyle bir iki duvar yan yana koyarken can veriyordum yani. Şu ama yani şöyle. E, ben çok lüzumsuz buldum ama yani şu, oyuna direkt olarak etki etmediği için çok da bir şey yapacak değilim, eleştirecek değilim. Şu bakımdan faydalı olabilir eğer bunu bu şekilde kullanıyorsak. E, her R P G oyununda, her rol yapma oyununda bir tane base olması iyidir. Yani senin bütün yan karakterlerinin, followerlarının, yancılarının toplandığı, aynen, ve senin orada gidip onlarla diyalog ettiğin, yani Ebon Hawk usulü diyorum KOTOR'daki.
Hmm, durabildiği, kalabildiği. Hmm.
Ee, onların öyle olması iyidir. Sanctuary'de öyle olacaksa ki yani daha beşinci saatte falanız, hani o yüzden çok fazla bilmiyorum ki tanıştıklarımız oraya dönüyorlar mı? Ama iyi, ama ben devamlı da oyunun akışını bozup da Diamond City'den ayrılıp da, çünkü yani spoiler vermeyelim ama oyunda çok ciddi bir aciliyet var zaten. Karakterinin sahip olması gereken bir aciliyet var. Hani çok acil mesele peşinden koşuyor.
Hı hı.
Ben o meseleyi bırakıp da Sanctuary'e dönüp de yatak yapamam yani. Yani dolayısıyla o benim o modumdan çıkardığı için ben o çok o şeylere girmeyeceğim. Ama avantajı zaten Bethesda oyunlarında yıllardır gördüğün her şeyi alabilirsin ve hiçbir şeyde yaramazlar. Gidip de sıfır nokta beş altına falan satarsın şeyde. Şimdi onları bir işe yarıyor. Yani tek meselesi o.
Normalde almak için canımızın çıktığı Power Armor bu oyunun başında zzzz diye açılıyor. Hos diye girip bir anda kasaba tarayıp bir de Deathclaw tarıyoruz.
Evet, oyunun başından bütün o şeyleri zıt diye
<laughs> Evet yani hani hem
Hmm.
verdiler bu sefer.
Deathclaw'u görüyoruz hem de Power Armor'ı görüyoruz. Bu sizi de beni heyecanlandırdığı kadar heyecanlandırdı mı?
Ben bunu şu açıdan sevdim. Ee, bu bana şöyle bir duruş gibi geldi. Şimdi bunu şuraya da bağlayacağım. Dog meat de çıkıyor ya başta köpek.
Hı hı.
Hı hı.
Şimdi o çıkınca dedim ki aman dedim, Fallout klişeleri başladı gene.
Hı.
Yani ne gerek var dedim, anladım. Çünkü bin oyundur <laughs> dog meat, dog meat, dog meat, tamam mı? Bir de şeyi de zaten hiç sevmem. Hani köpek böyle gezinir, kapıdan falan geçmene engel olur falan falan ya.
Evet abi, o çok oluyor bu arada ya.
<laughs> Ya o işkencenin oyunun en başından başlaması beni soğuttu, tamam mı?
on sekiz radyasyonlu odadan çıkamadım köpek kapıda duruyor diye yani.
İşte. Fakat Fakat e, Power Armor ki nasıl kullanıldığı konusunda bambaşka yepyeni bir şey yapmışlar. Onu anla- bahsederiz gerekirse. E, ve de Deathclaw'u hemen başta görünce şunu gördüm galiba. Sanırım o klişeleri biz koyduk ama bir an önce aradan çıkartıyoruz. Hani onlar biraz sürpriz elementi değil bu oyun için gibi sanki.
Hmm.
Hemen gösterdiler. Bak böyle böyle filan dediler. Kullanmak istiyorsanız bunlar var. Ama bakalım başka daha neler var. Hani işte az oynadık ya, görmedik devamını falan.
Hı hı.
Bana öyle bir e, his verdi onların başta çıkması.
Başka bir şey yoksa da ama büyük dev hayal kırıklığı yani.
<laughs> başka başka bir sürpriz yoksa evet, bok yedik o zaman.
Ya şimdi şöyle, bu biraz ıskartaya çıkabilir çünkü yani oyun yeni çıktı ama biz hani bunu yayına aldığımız zaman biraz daha oyuncular zaten Fallout'la aşina, biz de aşina almış olacağız bu yayına çıktığı zaman ama e, benim şu ana kadar gördüğüm kadarıyla çok da ilerisi için yorum yapmak doğru değil ama Power Armor nasıl kullanılacak konusunda ben çok emin değilim.
Evet evet.
Ben çünkü yani Sanctuary'e geri döndük. E, ben ondan sonra bütün questleri Power Armor orada bırakıp yaptım çünkü nereden yani dedim yani çünkü nereden şey alacağımdan emin değilim. Fusion Cell alacağımdan emin değilim.
Aynen. Power Armor'ı çünkü kullanmak için benzin gibi bir şey yani gerekiyor.
Fusion Evet. Benzin gerek gerekiyor, Fusion gerekiyor ve Fusion Cell'siz olmayınca da bayağı kaplumbağa ağzında yürüyorsun. Onunla da ben ta şeye kadar, Cambridge'e kadar gidemem yani açıkçası. Dolayısıyla çok da emin değilim nasıl kullanılacağına dair. Eğer bizi şaşırtırlarsa yani güzel olur. Böyle ilginç bir deneyim sunarlarsa. Onun haricinde bana sanki alternatif bir oyun biçimiymiş gibi geliyor. Bir de keşke Batmobile gibi çağırabilseydik, onu düşündüm. Yani öyle bir opsiyon da belki geliyordur ileride tabii, onu da bilmiyoruz net.
Yani fast travel var. Koyduğun yere gidersin işte.
Evet ama Fast Travel beni biraz oyundan kopartıyor abi.
Ben hiç yapmam fast travel.
Evet.
Hele Fallout'ta hiç sevmem. Yani Skyrim'de yapmak zorunda kalmıştım çok uzun diye, büyük diye ama evet.
Evet evet.
Fast travel karşı.
Yani zaten Fallout'un en büyük olaylarından bir tanesi atmosferi.
Evet.
Ee, Fallout üç ve Vegas'tan sonra bu oyunun atmosferini nasıl buldunuz?
Ya bir kere Bloom'u kısmışlar, bir onu bir yani net söyleyeyim. Yani e, parlıyor ya.
O ne lan? Bloom ne?
Parlama efekti.
Ha ha evet evet çok parladı.
Yani Fallout üç çok parlaktı.
üç üç. Evet.
E, Fallout üçün yani dünya world building'ine bir itirazım yok. Megaton olsun, işte şeyler olsun, bütün o ziyaret ettiğin yerler, gemiler, bilmem neler. Hepsi okey. Ama çok parlaktı tekstürler falan. Yani Oblivion'da da aynı problem vardı zaten. Bethesda sonra Skyrim'le beraber parlatmamayı öğrendi oyunlarını.
Hmm. PlayStation'da kötü mü grafikler?
Abi Fallout üç gibi ya. Yani
Hadi ya.
P C'de çok iyi abi.
evet yani, yani
P C'de hiç fena değil yani.
Ya bilmiyorum ya, biz gayet tamam bir Witcher üç değil galiba.
Bir
ben,
neredeyse o kadar ama.
Ama hani Witcher üçe bayağı yakın yani.
o zaman yani ben yani Glorious Master Race olarak siz önünüzde eğiliyorum. Çünkü biz burada console peasants olarak bayağı Fallout üçe bakıyoruz abi. Ben onu söylüyorum. Yani o kadar parlak değil.
Hmm.
Biraz mübalağa da yapıyorum tabii ki ama e, yani genel olarak hatta şöyle yani ekseriyetle konsolda oynayan yurt dışı oyuncusu bayağı bunu meme-leştirdi artık. Fallout dördün grafikleri dalga geçmek biraz şey oldu. nine gag'e düştü yani.
Hadi ya.
Evet evet ama konsolda demek ki P C'de
Abi bir kere yani dünyanın öbür ucunu görüyorsun. Baktığın zaman bayağı ilerileri çok rahat bir şekilde görebiliyorsun şeyde.
evet. Bu yani zaten bu dediğim atmosferle alakalı hiçbir şeyi bozmuyor. Yani ben sadece şöyle ya bakarken biraz içim kıyıldı. Ama onun dışında bir itirazım yok. Tek şeyim şu.
Abi gösteririm sana birazdan.
Tamam gösterir size de.
Göstermeyelim. Üzülür çocukcağız.
Evet abi eve, eve gidip ben oynayacağım onu konsolda, şimdi yapma.
Ee, şöyle ama abi yani atmosferi bir fırtınaya yakalandım ben. Siz ya, şey yaptınız mı?
Yo, öyle şeyler mi var?
Hiç öyle bir şey ilk defa senden duyuyorum.
Evet, bir fırtınaya yakalandım ben bir yerde.
Ben bir tek çok affedersin gece olduğunu fark ettim. Gündüz gece değişiyor.
Evet, gündüz gece değişiyor. Ya ben bir noktada kum fırtınasıyla beraber karışık fırtına çıktı.
Aa, iyiymiş o.
Ben böyle şimşek falan çakıyor bu arada ve yani radyasyon arttı öyle bir şey olunca da.
Ha.
Ve böyle hava falan şey oldu, biraz buğulandı, karardı, marardı. Ben tırstım. Yani moda girdim, anladın mı? Yatacak yer bulmam lazım lan falan filan diyorum. Yani halbuki ne alakası var? Sen ekranı koltukta, kanepede piyekliyorum ben pijamamla yani. Ama bir anda moda girdim, anladın mı? O yüzden bence onu çok e, başarılı yapmışlar. Bir de atmosfere çok büyük katkı sağlayan bir tane şeylerden bir tanesi de en sonunda, bak Skyrim'le dair konuşuyorum. En sonunda Bethesda doğru düzgün bir third person şeyi yapmış abi oyuna. Yani oyunlardan bir tanesinde. Utanmıyorum third person kullanırken. Ee, üçüncü kişi kamerasına geçti ama Bethesda'nın Morrowind'de mesela inanılmaz bir spastik koşu vardı.
Abi yani Morrowind artık kaç bin...
Oblivion'da çok kötüydü. Fallout üçte çok kötüydü. Skyrim'de ee, gibiydi. Burada olmuş ve dolayısıyla ben omuz kamerasından baktığım zaman e, dünyada daha kendimi hissedebiliyorum açıkçası ve onu da başarılı buldum.
Ben ben gene beğenmedim ya. Bence third person yok yani.
Beğenmedin mi?
Ben hayatta oynamam üçüncü person'dan bunu.
Evet, bu arada ben de zaten ya ben gezinirken üçüncü person oynuyorum. Combat'ta ama oynanmıyor. Onu, o net.
Ha işte yani evet, e, kom, e, gezinirken de de combat'ta da yani bu oyunu, özellikle Fallout'u yani adamın gözünden görme olayını da ekstra seviyorum galiba.
Hmm.
Çünkü gerçekten yani Fallout'tan keyif almanın diğer oyunlara nazaran en büyük farklarından bir tanesi atmosferi hissetmek. O işte çaresizliği, yıkılmışlığı, ulan ben neredeyim, her an bir tehlike var, o uzaktan gördüğüm herifler bana yardım edecek, düşman mı olacak filan falan kafasını hissedebilmek adına karakterin gözünden görmek bence Fallout'ta bayağı e, kilit ve benim hoşuma gidiyor.
Hmm. Hı hı.
Ki gene dediğim gibi beğenmedim third person. Bana gene garip geldi. O yüzden yok yani first person oynarım, işte bakmam arkama diye düşündüm. Ki şeyler falan daha güzel artık. E, first person'daki simülasyonlar falan, yani silah milah tutuş bilmem ne.
Evet, first person olarak çok çok gelişmiş oyun.
Evet evet.
Çok daha keyifli ilerliyor yani.
Aynen öyle. Bir de
Ee, birazcık F P S oyunlarından ders almışlar herhalde. Önceki oyunlarda illaki ve illaki e, işte o yüzdeli adamı gördüğün e,
VATS.
What?
turn, turn based e,
Ha.
Hmm.
moda giriyordun. Zaten bunda turn based'in tipini de değiştirmişler.
Bunda e, pause'lamıyor oyun.
Pause'lamıyor. Çok yavaşlıyor bu arada. O çok güzel bir aciliyet katmış.
Bence de çok güzel olmuş, çok güzel olmuş.
Aynen öyle ve adam işte bir yerde bir adamı vuruyorduk, yüzdeleri değişiyor. Çünkü adam yer değiştirdiği için
Aynen öyle.
Aynen.
cover'ın arkasına girmiş oluyor birkaç kısmı falan.
Ya şey falan çok güzel detay yapıyor. Yani sağ bacak sol bacağın önüne gittiği için sol bacağın S S D düştü yani orada falan.
Aynen. O şu açıdan da güzel. Eskiden hani Fallout üçte veya New Vegas'ta falan hani savaş dövüş zorsa VATS'a giriyordun. Çok kolay oluyordu.
Evet.
Bunda o telaşa sokması seni, zamanlı olması çok kolay olmasına engel olmuş.
Halbuki bu arada burada VATS sanki daha rahat kullanılabiliyor. Action point'ler daha çabuk doluyor gibi geldi bana. Ben yani Fallout üçte çok fazla action points'ız kaldığımı hatırlıyorum.
Ya bu bir illüzyon olabilir. Belki daha bile kolaydır hakikaten.
Belki de.
Ama işte dediğim gibi yani onun o değişmesi, yüzdelerin değişmesi ve hakikaten bir sanki cover element var gibi.
Aynen.
Yani siper alabilinebiliyor falan gibi.
Tabii tabii.
Ha aynen.
Hatta bir perk var. Cover'dan içeri vurabiliyorsun.
Aa, işte o zaman bu e, dövüşü daha işte var, varyasyonlu yapabilmişler yani.
Yani evet onu aynen.
Hem varyasyonlu hem de gerdiği için seni daha heyecanlı ve daha eğlenceli.
Güzel bir şey. Ki çok hoş bir detay varyasyonu daha var bence. Silahın kabzasıyla vurabilme.
Evet evet.
Ben onu çok sevdim. Çok mantıklı.
Dipçikleyebiliyorsun.
Ve hani sneak atmaya çalıştığın zamanlarda gerçekten de işe yarayacak bir hareket. Böyle sırf göstermelik bir şey de değil.
Aynen öyle.
Evet, Fallout'u oynadık. Oynamaya da muhtemelen devam edeceğiz. Çünkü eğlenceli olduğunu düşünüyoruz. Sonuçta Fallout. Ee, siz oyunu oynadıysanız ya da oynamayı düşünüyorsanız aşağı yorum yazmaktan lütfen çekinmeyin. Kanalımıza abone olun. Sitemizi de ziyaret etmekten çekinmeyin. Eğer videomuzu beğendiyseniz de paylaşın. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler. İyi günler. Saygılar sunarız.